Beslenme ve Diyetetik 2. sınıf öğrencisi Ayça İrem Canan sunumumu yapmak istiyorum. Benim konum laktasyon döneminde beslenme, enerji ve makro besin öğeleri. Laktasyon dönemi oldukça önemli bir dönemdir. Ve anne bebek gelişimi ve yani bebek gelişimi, anne sağlığı ve ikisinin arasındaki bağ açısından oldukça önemlidir. Biz bu laktasyon dönemini dört evreye ayırıyoruz. Mamogenez, laktogenez, galaktogenez ve involüsyon evreleri. Laktasyon evresi doğum ile süt salınımıyla başlar. Laktogenez evresi ise doğum sonrası 9. günden itibaren son laktasyona kadar devam eden süreçtir. Son evre involüsyon evresi. Bu da inhibe edici peptitlerin birikmesi sonucu süt salınımının azalarak durmasıdır. Bu laktogenez evresinde annenin doğum şekli, doğum sayısı, diyabet gibi risk faktörleri bulunması doğum sürecinin uzamasına neden olduğu gibi laktasyon döneminde sekteye uğramasını sağlayabilir. Çünkü normal doğumda rahim kasılması ile birlikte oksitosin hormonu salgılanır ve bu oksitosin hormonu süt salınımını sağlar. Ama eğer anne sezaryensa o kasılmalar olmayacak ve oksitosin hormonu salgılanması çok daha geç bir evrede olacağı için anne süt salınımı yapamayacak ve bu da bebeğin beslenememesine sebep olacak. Aynı zamanda oksitosin hormonu stresten de oldukça etkilenen bir hormondur. Laktasyon döneminde süt üretimi anne nasıl beslenirse beslensin bebek bundan etkilenmez. Çünkü birçoğu vücut yağından üretilir. Bu nedenle hani kadınlar daha çok kendileri için bu makro ve mikro besinlere dikkat etmeleri gerekir. Annenin yeterli ve dengeli beslenmeye özen göstermesi gerekir. Çünkü eğer göstermezse anne bebek sağlığını bu olumsuz etkiler. Bebekte optimum büyüme sağlanamaz ve anne sütünün hastalıklara karşı koruyucu etkisi azalabilir. Bunda Santos ve arkadaşları 2019 yılında çalışma yapmıştır. Annenin besin tercihlerinin bebekler üzerinde etkisi üzerine. Annenin beslenme şekli yeterli ve dengeli şekilde düzenlenmezse kemirgen yavrularında yüksek miktarda yağ ve şeker içeren besinlere daha çok tercih edildiği tespit edilmiştir. Bu da ileride bebeğin diyabet ve obezite gibi sorunlara yol açabileceğini gösterir. Laktasyon döneminde besin tercihleri bebeklerin tamamlayıcı besinlere başlandığında bebeklerin besin tercihlerini etkilediği saptanmıştır. Gelelim enerjiye. Enerji Oldukça önemlidir. Çünkü anne laktasyon döneminde çok daha fazla enerjiye ihtiyaç duyar. Ve laktasyon sürecinde anne günlük ortalama 780 mililitre süt üretir. Bu da fazladan günlük 750 kilokalori enerjiye tekabül eder. Anne depolarından anne sütü üretildiği için annelerde kilo kaybı olur. İlk 6 ay için kilo kaybı günlük 800 gramken malnütrisyonlu annelerde ise 100 gram olmalıdır aylık olarak. Ve günlük alınan enerji 1800 kilokalori altında eğer olursa süt miktarı bir haftada azalır ve 1500'ün altına düşerse anne hem süt hacminde azalmaya hem de annenin yorulmasına sebep olur. Ama annenin bu süreçte egzersiz yapması anne ve bebek üzerinde olumsuz bir etkisi yoktur. Bu enerji üzerine de araştırmalar yapılmıştır. Diyet kısıtlamalarında yavrular üzerindeki etkiler gözlenmiştir. Yavruların büyümesi, lokomotor aktiviteleri ve anksiyete davranışları anne diyetinden olumsuz etkilenmiştir. Ama motor ve nöromüsküler fonksiyonlarında değişiklik saptanmamıştır. Besinlerin enerji yoğunluğu bunda oldukça önemlidir. Sebze ve meyveler diyetin enerji yoğunluğunu azaltmak için kullanılır. Burada 19-50 yaş arasındaki laktasyon döneminde annelerin hani alması gereken besinler olarak bakabiliriz. Burada yine 2019'da bir çalışmada farklı yüksek yağ enerji yoğunluğunun yavru sıçanlar üzerindeki etkisi araştırılmıştır. Yüksek yağlı ve kalorili beslenen annelerin yavrularının somatik büyümeleri artmış, fiziksel özellikleri erken olgunlaşmış ve laktasyon oluşumunda döneminde refleks oluşumu gecikmiştir. Geç ergenlik döneminde motor performansları artmıştır. Ama yüksek yağlı ve izokalorik diyet ile beslenen annelerin yavruları aynı etkiler saptanmamıştır. Gelelim karbonhidratlara. Karbonhidratlar da oldukça önemlidir. Zaten vücudumuzun temelidir. Burada dikkat etmemiz gereken yüksek glisemik indeksi olan gıdaların tercih edilmemesi gerekir. Çünkü bu annenin kilo almasına sebep olur. Bu nedenle karbonhidrat tüketirken yüksek lif, fitokimyasallardan zengin ve bağırsak hareketlerinin düzenlenmesi için rafine edilmemiş bol posa içerikli yüksek kompleks karbonhidratlar diyette tercih edilmelidir.
Bir çalışmada anne beslenmesinde yüksek miktarda fruktoz alımına bakılmıştır. Yavru sıçanların karaciğer, trigliserit ve kan lipid parametrelerinin etkilenmesine bakılmıştır. E, bunun sonucunda da doğum sonrasında trigliserit ve kan lipidlerini etkileyerek kardiyovasküler hastalıkların arttığını gözlemlemiştir. Proteine geçelim. Protein de oldukça önemlidir. Süt salınım miktarına göre artmaktadır. Bu anne diyetlerinde alınan protein en az %50'sinin hayvansal kaynaklı olması istenmektedir. Sezaryen olan adolesan ve yetersiz beslenme annelerin ek proteine ihtiyacı olabilir. Yetişkinlikte olduğu gibi bu dönemde de protein oldukça önemlidir. Protein miktarının yavru üzerinde etkilerini belirlemek üzere çok fazla araştırma yapılmıştır. Laktasyonda maternal protein enerji malnütrisyonunun yumurtalıktaki androjen ve östrojen reseptörlerinin sayısını azaltarak yavruların foliküler gelişimini bozabileceği saptanmıştır. Yetersiz beslenmenin yetişkin yavruların yetişkinlik döneminde femur kemik gelişimini etkilediği tespit edilmiştir. Laktasyonda yetersiz beslenen anne yavrularının yetişkinlik döneminde femur gelişimlerinin anlam derecesi düşük olduğu saptanmıştır. Gelelim yağa. Yağ da oldukça önemlidir. Anne beslenmesi anne sütünün yağ miktarını etkilememektedir. Annenin uzun dönem beslenme şekli daha çok etkiler dediğim gibi. Burada özellikle dikkat etmemiz gereken DHA ve EPA değerleri. Bunlar bebekler için oldukça önemlidir. Ve aynı zamanda anne için de anne doğum sonrası depresyon gelişiminin önlenmesini sağlar. Laktasyon döneminde annenin balık ve kabuklu deniz ürünleri, kaliteli protein, esansiyel yağ asitleri ve omega 3 kaynakları tarafından beslenmesi gerekir. Annenin ortalama haftada 2 porsiyon şekilde işte ringa, konserve ton balığı, somon, yayın balığı gibi balıkların tüketilmesi istenmektedir. Ama bunlar tüketilirken e, dikkat edilmesi gereken ağır metallerdir. Çünkü balık büyüdükçe ağır metal miktarı artar. İnorganik ve organik cıva maternal serumdan süte geçer. Bu da bebeğin gelişimini, sinir gelişimini olumsuz etkiler. Bunu önlemek için yüksek oranda cıva içeren işte köpek balığı, kılıç balığı, kral uskumru veya kiremit balığı gibi balıklar tüketilmemelidir. Burada balıkların ne kadar EPA ve DHA değerleri içerdiğini görüyoruz.
Bu yağ asitleri aynı zamanda annenin beslenmesinde deniz ürünlerine ek olarak ayçiçek yağı, işte zeytin, fındık, badem, keten tohumu gibi yağlı tohumlarda da vardır. Ama bunlarda daha çok e, alfa linoleik asit vardır. Ancak insan vücudunda alfa linoleik asit DHA ve EPA üretimi yapılması için kantitatif olarak yetersiz olduğu saptanmaktadır. Gelelim suya. Su laktasyon döneminde oldukça önemlidir. Su süt miktarının etkilenmemesi için annenin yeterli miktarda sıvı tüketmesi gerekir. Sıvı alımı günde ortalama 2,5 ila 3 litre veya fazladan 1 litre sıvı tüketimi olmalıdır. Boş karbonhidrat kaynağı olan sıvılar yerine taze sıkılmış meyve suları, süt, bitki çayları gibi sıvılar diyette daha çok tercih edilmelidir. Bunlar da benim sonuç ve önerilerim. Laktasyon dönemi hem anne hem de bebek için oldukça önemli bir dönemdir. İkisinin de sağlığı için dikkatli geçirilmesi gereken bu dönemde anne beslenmesine ekstra önem gösterilmelidir. Bu dönemde bebek anne depolarını kullandığı için bebek çok etkilenmez ama anne eğer yeterli ve dengeli beslenmezse birçok sağlık sorunuyla karşı karşıya gelir. Laktasyon diğer evrelerden daha fazla enerji gerektiren dönemdir. Sağlıklı yaşamak için annenin kendine iyi bakması gerekmektedir. Teşekkür ediyorum.